Domates bak hepsi beraber değil mi? Bura 45.
Al çikolata ucuz, al bayram şekeri. Şekeri ucuz alın, bayram şekeri. Çikolata ucuz alın, bayram şekeri alın. Al çikolata ucuz, bayram şekeri ucuz, bayram şekeri. 70 lira. Kekik çok, fiyatlarımız uygun.
Yani bayram arifesi denen bir şey yok. Yok canım, şimdi fiyat sormaya, fiyat sorsa da sormasa da boş. Daha önce güzeldi. Bayram arifesi geldiği zaman şimdi normalde alıyorsan 3 lira, bayramda alıyordun 10 lira. 2'ye 3'e katlıyordu. Eski bayram yok. Yani milletin artık masrafından mı, alım gücünden mi onu bilmiyorum yani.
Emekliyim. Maalesef geçinemiyoruz. Yani aldığımız para öbür ayı getirmiyor. Bizim gibi alamayanlar da var. Demin bir insana yüreğim acıdı benim burada. Dökmüş adam oraya, kadın alıyordu, dedi ki ben dedi onları dedi hayvanlarıma götüreceğim dedi. Yani bizim insanımıza dahi pazarcı layık görmedi o yere dökülen meyveyi. Bunun için yani bizi bu hallere getiren insanlar utansın.
Bayram alışverişine geldim buraya. Hayat pahalılığından hiç memnun değiliz. Elimiz gücümüz yetmekte paranın olduğu kadar aldık. Kötüsünü aldım. İyisine gücümüz yeter. Emekli adam ne olur? Emekli adam ancak gücü ona yeter.
Her sene gittikçe geriye gidiyor. 2 ton, 3 ton sattığımız yerde şu anda 1 ton, 1,5 tona yakın. Daha da geriye gidiyor. Hani sene sene arattırıyor, yıl yıl arattırıyor. Ay ayı, gün gün arattırıyor. Hani günübirlik alışveriş yapıyor. Sattığımız fiyata mal alamıyor. Çok cüzi bir karla mal satıyor. Hani milletin alım gücü olsun. Hani satarken alanı gözeteceğiz. Alırken de satanı gözeteceğiz diyoruz ya. Hani o şekilde millete yardımcı olmaya çalışıyor. Şu an en dip fiyatlara ürün satıyor. Bayramdan bayrama şeker alıyor. Hani en iyisini alayım derken gücü yetmiyor, parasına göre alıyor. Hani 2 kilo 3 kilo alacağına yarım kilo alıyor, 250 gram alıyor. Hani 1 kilo 2 kilo alan pek az. Hani eskisi gibi satış yok. Gittikçe gün artık geriye gidiyor, ileri gitmiyor.